Bu üst kurullara hükümet karışamaz.
Evet. Tam alıyor arkadaş. Geldi, evet.
Evet.
AKP'nin kurduğu devlet diyorsunuz bu. Biraz şey ayarını yapsana, puslu. Evet.
IMF'nin kurduğu devlet bu.
Biraz aşağı indirseniz hocam. Evet. Evet. Tamam hocam. Üst kurullar var. Özerk var.
Özerk Merkez Bankası diyor. Bu üst kurullar sözde özerk, halbuki IMF'ye bağlı. Merkez Bankası sözde özerk, şeyle inceleme raporlarıyla tamamen IMF'ye bağlı.
Faiz dışı var.
Faiz dışı fazla şartını koştu. Bütün devlet planlama teşkilatını tasfiye etti. Bütün denetim kuruluşlarını tasfiye etti. Kalkınma ajanslarını da Türkiye bölmek için çekirdekler kurdu. 20 tane ayrı bölgeye ayırdı Türkiye'yi. Buralar ayrı ayrı kalkınacakmış. Niçin bunlar bölünecek de onun için. Hayım Naum Doktrini öyle istiyor. Öbür taraftan mali yönetimi bütçeden ayırdı. Sonra kamu hizmetlerine ait kanunu değiştirdi. Her şey özel sektör yapacak dedi. Sembolik yardım aldatmacası halkın gözlerini boyamaya kalktılar. Ve milletin bankalara borcu, bankalarını dışarıya borçlanmasını teşvik etti. Böylece devlet için yeni bir devlet kurdu. Bunu iki sebepten yaptı. Bir, idareyi ben elime alayım. İki, bu AKP dayanamaz. Arkadan mutlaka Saadet Partisi, Milli Görüş gelecek. Onlar geldikleri zaman da yine bir iş yapamasınlar. Devlet bizim elimizde olsun diye. Şimdi bu
Peki efendim şunu söyleyeceğim. Siz bunu yıllarca Demirel'e de söylediniz, Ecevit'e de söylediniz. Karşılaştırdığınızda biraz da bu ırkçı emperyalizm ve Siyonizmin dünya hakimiyeti açısından bakıyorsunuz. AKP bunlara göre en Siyonist olan falan diyebilir misiniz? En işbirlikçi olan?
en büyük tahribat bu dönemde olmuştur. Bunu derim rahatlıkla çünkü rakamlar ortadadır. Bakınız bunu şimdi
Yani Adalet Partisi dönemlerinden, CHP dönemlerinden daha fazla bu dönemde oldu diyorsun.
evet rakamlarla işte ben İstanbul Konferansı bunun için verdim.
Tahribat.
Rakamlarla bunu göstermek için. 3 tane tahribat olmuştur. Ekonomik yıkım, manevi tahribat, dış politika faciası.
Ekonomik yıkım.
Bunların hepsi IMF'nin ve dış güçlerin, ırkçı emperyalizmin emriyle olmuştur. Ekonomik yıkımda ne olmuştur? Bir defa Türkiye tamamen soyulmuştur. 6 milyon işsiz. Sonuç geldik şimdi. 15 milyon aç. 40 milyon fakir. 50 milyon fakir. Bunları size isterseniz şurada grafiklerle göstereyim.
İsterseniz kısa bir reklam arası verelim ve o grafikler hakikaten çok ilginç. Erbakan Hoca'nın karikatürlere verdiği, yani insanlara çok iyi anlasın diye karikatürlerle yaptığı anlatımları bilenler çok iyi bilir. Zamanında ari düzeni anlatmak için ve mevcut Siyonist hakimiyeti anlatmak için bunları kullanmıştı. Yepyeni karikatürler var. Kısa bir reklam arasından sonra hocamızın yeni karikatürleriyle devam ediyoruz.
Evet, Sayın Erbakan'la Seçim Kulübü devam ediyor. Şimdi hocamızın elinde karikatürler var. İsterseniz ben şu soruyu da sorayım. Siz tarihe geçen bir açıklamanız vardır. O Allah nasip ederse herhalde yüzyıllar sonra bile hatırlanacak bir şey. Kadayıfının altının kızarması. 1970'lerde o basın toplantınızı ben de hatırlıyorum. Basın toplantısı başladı. Ortada kocaman bir kadayıf tepsisi, kadayıfın altı kızardı lafı çıktı. Şimdi 5 yıldır da AKP iktidarda. Kadayıfın altı AKP döneminde de kızardı mı hocam?
Yandı.
Yandı. <laughs> Kadayıfın altı yandı mı?
Evet. Evet. Bakınız, yandı sözüyle başlayayım. Sonra nasıl yandığını arkadan açıklayayım.
Evet efendim.
Önce kaldığımız noktayı muhterem seyircilerimize hatırlatmak istiyorum. Bu seçim Çanakkale Savaşı'ndan daha mühimdir. Çünkü dünya ırkçı emperyalizmi mutlaka Büyük İsrail'i kurmak için kararlıdır. Afganistan almıştır, Irak almıştır, Suriye, Lübnan askerlerini göndermiştir. Hizbullah'a yenilmiştir. Bizim Türkiye'de emrimizden çıkmayan bir AKP var. Emredelim, biz savaşacağımıza askerlerini göndersin, Hizbullah'a teçhiz ettirelim demiştir. Onun için askerler İsrail'e değil, Lübnan'a gönderilmiştir. Ve şimdi nefesi kesik beklemektedir. Neyi bekliyor? 22 Temmuz'u bekliyor. 22 Temmuz günü maazallah AKP çoğunluk alacak olursa o takdirde ne söylenecekler söyleyeyim size. Efendimiz buraya barış için gelmiştik. Ama Hizbullah bize hücum etti. Kendimizi savunuyoruz. Halbuki zaten Hizbullah'ı silahtan tecrit için göndermişlerdir. Oradan Hizbullah zaten tecrit edecek. İsrail bu sefer Lübnan'a İncirlik'ten aldığı misket bombalarıyla gelecek, hududumuza gelecek. Amerikan füzeleriyle beraber Allah muhafaza buyursun, AKP zamanında yapmış olduğu manevi işgali maddi işgalle tamamlayacak ve böylece Büyük İsrail kurulup Anadolu'da bağımsız bir devlet bırakılmayacak. Önce bu gaye, bu hedefi çok iyi bilmemiz. Bu onların inancıdır. Bunun pazarlığı olmaz. Bunun sulh anlaşması olmaz. Bunun müzakeresi olmaz. İnançlarıdır bu. Bu gerçekleri bilmek mecburiyetindeyiz. Ona göre onların felaket dünyası yerine saadet dünyası kurması vazifemizi ifa etmeliyiz. Onun için bu seçim Çanakkale Savaşı'ndan çok daha mühim. Şimdi onlar bu gayeye ulaşmak için ne yaptılar? Refah Partisi varken bir şey yapamayız. Her türlü hileye başvurarak ortağımızı zayıf bulup o 50 kişiyi caydırmak suretiyle bizi hükümetten uzaklaştırdılar. Ortağımızın zayıflığından dolayı. Şimdi onlar gelip özür diliyor.
Uzaklaştırdılar ve işbirlikçileri iş başına getirdiler. İşbirlikçinin ne olduğunu tarif ettik. İşbirlikçi demek, ırkçı emperyalizme menfaat karşılığında yardımcı olan zihniyet demektir. Biz milli görüşçüyüz. Irkçı emperyalizmin bütün insanları sömürmek, yok etmek istediğini bildiğimiz için ecdadımızın torunuyuz. Yeni bir dünya kurmak için çalışıyoruz. Şimdi bu işbirlikçiler getirdiler, ikişer, üçer, altı altı, üçer yan yana koydular. Hiçbirisi dikiş tutturamadı. Çünkü bu milletin kalıcı çözümü ancak milli görüştür. İşbirlikçi hiçbir zaman iktidarda kalamazlar. Bir ülkeye bir defa milli görüş geldi mi artık işbirlikçiler bir daha yeni bir şey icat edemez. Tutunamaz, avdet edemez. Bunlar değişmez kanundur. Bilenler bilir. Dolayısıyla bu denemelerin hiçbiri bir sonuç vermedi ama ırkçı emperyalizm bunları denemek suretiyle önce enstalasyonu kurdu. Sonra muslukçu başı olarak AKP'yi getirdi. Muslukları açtırdı. 5 sene içerisinde Türkiye'yi aç bırakmak, işsizle borca esir etmek için ne lazımsa hepsini yaptı. Bugün 6 milyon işsiz, 15 milyon aç, 50 milyon fakir ve böylece ülkemiz perişan bir hale getirmiş bulundu. Bunu perişan hale getirirken ne yaptı? Şimdi gelmiş sözde halkı aldatacak. İşte bu hakimler, bu karikatürler halkımıza gerçekleri göstermek için hazırlanmış olan karikatürlerdir. Ben de şöyle müsaade buyursanız yan döneyim diye halkımıza bunları açık bir şekilde göstereyim. Bu karikatür nedir? AKP ekonomiyi nasıl yürütüyor? AKP'nin kendisi at yarışı spikeridir.
Şu aşağıdaki konuşan, balonla konuşan kişi kim?
Evet, AKP'nin temsilcisi budur.
Tayyip Bey mi o efendim?
Tayyip'e benzetmiş karikatür yapan adam.
Tayyip Bey'e benzetmiş.
AKP'yi temsil ediyor. AKP'yi temsil ediyor. AKP'nin temsilcisi. Şimdi AKP'nin temsilcisi, AKP niçin jokey değildir? Ata biniyor. Çünkü atın üzerindeki IMF'dir. Atın üzerindeki IMF'dir. AKP, efendim enflasyon azaldı, paranın değeri yükseldi, tıpkı sarı at koştu, kırmızı at yetişti dermiş gibi spikerlik yapıyor. Atın üzerinde değildir, atın üzerinde de IMF'dir. IMF bunları yapıyor. Demin nasıl yaptığını gördüm. Devlet içinde devlet kurdu, verdiği talimatlarla Türkiye'yi yıktı. Şimdi AKP at yarışı spikerliği yapıyor. Ne diyor? Diyor ki efendim diyor bakın ülkemizin binasının içerisinde ne çok giriş.
Ne diyor efendim orada Tayyip Bey balonun içinde?
Balonun içerisinde söylediği şey şu. Baksanıza eve girişleri ne kadar çok arttırdık diyor.
Evet, eve girişte ne kadar çok arttırdık diyor.
Neymiş bu eve girişler? Sıcak dövizmiş, ithalatmış. Bunlar millete ne payı? Bunlar bizi soymak için geliyor. Geliyor da ne oluyor? Evet, eve giriyor. Şurada AKP'nin asansörü var. Bu asansöre biniyor. Doğru üst kattaki rantiyecilere çıkıyor. Rantiyeciler kendi paylarını alıyorlar. Kalanları helikopterle ırkçı emperyalizme, siyonizme gönderiyorlar. Orta katta oturan sanayici, esnaf, memur, işçi, çiftçi, emekli, işsiz, dul, yetim, özürlü buna hiçbir şey almıyor. AKP'nin asansörünün bunların katlarına kapısı yok.
Aynı karikatürde Saadet Partisi Milli Görüş'ün ne yapacağı gösterilmiş. Milli Görüş, milli imkanları seferber etmek üzere bundan önce yaptığı gibi Allah'ın verdiği nimetleri servete sokup binaya getirecek. Getirdikten sonra Milli Görüş asansörüyle özürlüye verecek, dul yetime verecek, işsize verecek, emekliye verecek, çiftçiye verecek, işçiye, memura, esnafa, sanayiciye verecek, rantiye de verecek ama bak 1 lira verecek görüyorsun.
Hocam biraz düz tutar mısınız bu tarafa doğru? Ha.
Çünkü onun hakkı 1 liradır.
<laughs>
Bundan önce şimdiye kadar önce hükümet zamanında ne yaptıysak bunların hepsini veriyor. İşte size bir karikatür, Türkiye apartmanı, AKP'nin ne yaptığını gösteriyor ve millet nasıl aldatılıyor.
Başkası da var galiba.
Eve girişler artmış. Bana ne? Ben aç kaldıktan sonra söyleyeceğim halkın halini arkasından. Özetleyeceğim. Şimdi sadece karikatürleri göstermek istiyorum. Bunların adı adalet ya.
Tamam tutar.
Bu adalet ne demek?